Merhabalar, Şekerpare'den Nefis Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok bereketli ve nefis bir pasta tarifim var. Yapımı da oldukça kolay. Özellikle kalabalık misafirleriniz için bu pastayı tercih edebilirsiniz. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. dört adet yumurtayı çırpma kabına alıyoruz. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekleyip rengi açılıp köpürene kadar çırpıyoruz. Bu işlem yaklaşık üç dört dakika kadar sürebilir arkadaşlar. Kekin güzel kabarması için bu yumurta ve, e, şekeri çırpmak çok önemli. Bir de yumurtalar oda ısısında beklerse, e, kekiniz daha güzel kabaracaktır. Yumurta ve şekeri güzelce çırptıktan sonra bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı süt ilave edip birazcık daha çırpıyoruz. Şimdi sıra kuru malzemelerimizi eklemeye geldi. iki su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki buçuk çorba kaşığı da kakao ekliyoruz. Toz malzemelerimizin uçuşmaması için öncelikle bir mikserle, e, mikseri çalıştırmadan birazcık karıştırıyoruz. Daha sonra mikserimizi çalıştırıyoruz. Kuru malzemelerimizi ekledikten sonra çok fazla çırpmamaya özen gösterelim. Yoksa, e, hamurun havası inebilir. E, tabağın kenarında kalan malzemeleri de bir spatula yardımıyla içine aktarıyoruz. Kısa bir süre daha çırptıktan sonra artık kek hamurumuz hazır hale geliyor. Büyük boy dikdörtgen borcamın tabanını yağlıyoruz. Kek hamurumuzu döküyoruz. Önceden ısıttığımız, e, yüz yetmiş beş derece fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika arası pişiriyoruz. Bu fırının özelliğine göre değişebilir. E, daha kısa da sürebilir, daha uzun da sürebilir.
Kekimiz pişti. İlk sıcağı geçince bir kürdan yardımıyla her yerine delikler açıyoruz. iki buçuk su bardağı sütümüzü her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Kekimiz soğurken biz de kremasını hazırlayalım. Kreması için iki buçuk çorba kaşığı un, iki buçuk çorba kaşığı nişasta, buğday veya mısır fark etmez. İkisini de kullanabilirsiniz. iki çorba kaşığı kakao ve bir su bardağı toz şekerimizi tencereye alıyoruz. Öncelikle kuru malzemelerimizi bir tel çırpıcıyla güzelce karıştırıyoruz. Bu şekilde sütün içinde daha kolay çözünüyor arkadaşlar. bir litre de süt kullanıyoruz. Sütümüzü de ekledik. Sürekli dipten dipten karıştırarak kaynamasını bekliyoruz. Karıştırmayı kesinlikle bırakmayın. Aksi halde dibine tutabilir ve yanabilir. E, bu da muhallebimizin e, tadını değiştirebilir. Mutlaka muhallebimiz kaynadıktan sonra üç dört dakika daha kısık ateşte kaynatın arkadaşlar. Bu şekilde daha da lezzetli oluyor. Çiğ un kokusu çıkmış oluyor. Ocağın altını kapattıktan sonra bir paket vanilya, iki yüz milim de e, sıvı krema ekliyoruz, bir paket. Yani eğer e, bir litrelik krema alıyorsanız bu bir su bardağı krema ediyor arkadaşlar. Kıvamının daha da güzel olması için ben mutlaka e, mikserle bir iki üç dakika çırpıyorum. E, çırpmasanız da olur ama bu şekilde kıvamı daha da güzel oluyor. Ben kekin üzerine iki adet de muzu dilimleyerek yerleştirdim. Dilerseniz e, muzsuz da yapabilirsiniz ya da çilekli de yapabilirsiniz. Hazırladığımız kremamızı üzerine döküyoruz ve eşit şekilde bir spatula yardımıyla her yerine gelecek şekilde yayıyoruz.
Ben üzeri için e, yarım su bardağı Hindistan cevizine bir tatlı kaşığı kakao ekleyerek karıştırdım. E, pastamın üzerine serptim arkadaşlar. E, dilerseniz sade de yapabilirsiniz Hindistan cevizini ya da e, sadece kakao da serpebilirsiniz bir süzgeç yardımıyla. Pastamız oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldırıyoruz. dört beş saat kadar buzdolabında bekletiyoruz. Dilerseniz bir gece de bekletebilirsiniz. Böyle daha kıvam daha güzel olur. Daha çok bekletirseniz. Pastamız dört beş saat buzdolabında güzelce soğudu, dinlendi. Ve artık sunum zamanı. Arkadaşlar ben biraz büyük dilimlere ayırdım ama bu pastadan tam yirmi dört dilim çıkarabilirsiniz. Mesela böyle dört parçaya ayırıp e, o dört parçayı ayırdıktan sonra da uzun kısmından iki kere daha kesip her bir dilimi üçgen şekilde kesebilirsiniz. Bu şekilde tam yirmi dört dilim pasta çıkıyor. Tabii miktar size kalmış. yirmi dilim de çıkarabilirsiniz. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca tariflerimden anında haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.